Vakti çok azdı.
Sabahlar her zaman güzel değildir. Her zaman ayrılık akşamla gelmez. Al atlar sırtında hoyrattır fecir. Hoyrattır ve kalpler kırmıştır, bilmez. Sabahlar her zaman güzel değildir. Rüzgar esmez olmuş, sular durgundur. Bir garip hali var Dolmabahçe'nin. Hala içimizde yüzen gecenin. Aydınlık bilmeyen devam durur. Rüzgar esmez olmuş, sular durgundur. Ruh için ölümsüz derler cihanda. Her mevsim onunla güzel, her seher. Bütün esatiri parçalasan da Atatürk önünde mağlupsun kader. Ruh için ölümsüz derler cihanda. Sabahlar her zaman güzel değildir. Her zaman ayrılık akşamla gelmez.